Evet efendim, T V yüz ekipleri başından bu yana Narin kayıp olarak aranırken e, bölgeye intikal etti. Hala oradaki haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Arkadaşımız Sertaç Murat Koç o köyde, Tavşantepe köyünde bizi bekliyor şu an. Köydeki son durumu biraz soracağız kendisine. Sertaç merhaba, kolaylıklar diliyorum sana. Son detayları da senden dinliyoruz.
Evet, teşekkürler, iyi yayınlar. Ee, tabii son detaylara geçmeden şu kritik e, bilgiyle, anımsatmayla başlayalım. Şimdi burası yirmi bir Ağustos'ta minik kız Narin Güran'ın son görüldüğü nokta ki e, Narin Güran buradan arkadaşlarıyla birlikte Kur'an kursundan çıktı. Boynunda Elif bağısıyla birlikte işte bu yolu yürüyerek e, evine doğru gitmeye e, çalıştı ve bu e, kilitli parke taşı deniyor. Bu e, yolu adım adım minik adımlarıyla açtı, açtı, açtı ta ki buraya kadar. Şimdi Burak Sipahi T V yüz ekranlarına getirsin. Burası da Narin'in okulu. Narin e, cansız bedeni e, okulların açılmasından bir gün önce bulunmuştu. Eğer bu olay başına gelmeseydi minik yavru burada arkadaşlarıyla birlikte eğitim öğretim hayatına devam edecekti. Belki de e, büyük hayallerini gerçekleştirecekti diyebiliriz ama olmadı. Şimdi Burak e, ekranlara e, okulun güvenlik kameralarını getiriyor. İşte Narin Güran'ı yirmi bir Ağustos günü saatler tam on beş on beşi vurduğunda e, görüntüyü alan kamera o. Yani Narin e, o saatten sonra sırra kadem bastı. Tabi burada şimdi iki e, kritik e, soru var. Narin e, buradan evine gitmek için arkadaşlarından tam da bu patika yolda ayrıldı. İşte bu patika yolu da e, Burak Sipahi şimdi ekranlara getiriyor. İşte ben de o minik Narin'in adımladığı düşünülen bu yolları e, yürüyerek çıkmaya devam ediyoruz ki bu tepenin üstünde e, Arif Güran, baba Arif Güran'ın ve dolayısıyla kızı Narin Güran'ın evi var. E, yani bu patikayı çıktığınızda yüz metre daha e, o eve ulaşıyorsunuz. Ama burada kritik bir e, soru, kritik bir detay daha var. O da şu: Narin gerçekten bu patikayı çıkıp e, itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın iddia ettiği gibi bu ahırlar bölgesine çıkıyor. Yani evin arka avlusuna çıkıyor. Oraya çıktığında e, amcasıyla ve e, annesiyle arasında o yasak ilişkiyi mi gördü? Yoksa bir diğer iddia da şu, bu da e, dün e, baba Arif Güran tarafından da dillendirildi. E, yine e, dün yeniden ifade veren amca Salim Güran da Nevzat Bahtiyar'a işaret etti. Ve bütün aile aslında Nevzat Bahtiyar'ın e, Minik Narin'i öldürdüğünü iddia ediyor ki e, Nevzat Bahtiyar'ın da o gün, olay günü olduğu ev şurası. Burada ağaçları suladığını e, iddia ediyor Nevzat Bahtiyar ve kendisine Salim Güran'ın seslendiğini, seninle bir işimiz var dediğini ve daha sonrasında da Minik Narin'in cansız bedenini kendisine verdiğini iddia ediyor. Yani Minik Narin, şimdi iki iddiayı gündeme getirdik. Burada Nevzat Bahtiyar tarafından alıkonulup öldürüldü mü? Yoksa gerçekten bu patikayı işte bizim gibi çıkarak, Burak da geliyor benimle şimdi adım adım. Tabii sarp bir, e, yamaç bir patika burası. İşte burayı adımlayarak çıktıktan sonra evinin arka avlusuna ulaştı mı? Kritik soru bu. Şimdi Nevzat Bahtiyar e, bu iddiada bulunuyor. Bu patikayı açtığını ve buraya geldiğini ve işte tam da bu noktaya geldiğinde karşıdaki üç tane yapıyı görüyorsunuz. Burası Arif Güran'ın evi. Ee, kızı Narin de evi dolayısıyla. İşte o karşıdaki üç yapıyı görüyorsunuz. Onlardan sağ ve solda olanları ahır olarak inşa edilmiş yapılar. Ortadaki ise bir kümes. İşte Minik Narin buraya geldiğinde gerçekten o yasak ilişkiyi mi gördü ve bunu gördüğü için de burada hunharca katledilip öldürüldü mü? Ama Nevzat Bahtiyar'ın iddia ettiği durum bu. Ama bir diğer e, açıdan bakacak olursak da şimdi evin diğer tarafına da yürüdüğümüzde Nevzat Bahtiyar'ın evini de e, tam olarak, yani olay günü orada olduğu evi de net olarak göreceğiz. Ama öncesinde şu iddiasını somutlaştırarak bir kez daha ekranlara taşıyalım. Şimdi bu noktada e, öldürüldüğünü iddia ediyor ve orada bir çukur var. O çukura gömülmek istendiğini ilk olarak, Burak orayı göstersin şimdi. O çukura gömülmek istendiğini iddia ediyor. E, ancak sonrasında bundan vazgeçildiğini ve e, cesedin kendisine verildiğini öne sürüyor. İşte o çukurda burası, tabii toprak bir zemin burası. Görüyorsunuz. Burada yaklaşık kırk santimetre e, eninde ve yirmi santimetre e, derinliğinde bir çukur var ama bu çukurun neden kazıldığı bilinmiyor. Yani hayvanlar tarafından mı yapıldı bu, yoksa bura yeni inşa edilmeye çalışılan bir yer ve burada e, Gerçekten e, Narin öldürüldükten sonra ilk olarak buraya mı gömülmek istendi? E, bu bilinmiyor. Bu bir iddia, Nevzat Bahtiyar'ın iddiası ama e, aynı derecede bir çukurda hemen yine yapının bu tarafında da var. Bu biraz daha e, küçük bir çukur ona göre ve buranın hemen arkasında da var. Ayağımı da sokuyorum ki izleyenler daha net anlasın durumu. E, ama bunun hayvanlar tarafından da yapılmış olabileceği ifade ediliyor diyebiliriz. Ve şimdi yapının öbür taraflarına da gidelim. Burası Narin'in evinin arka avlusu. İşte buradaki yapı bir kümes ve burada daha büyük bir ahır var. Ardi olarak da kullanılıyor. İçerideki eşyaları da e, görüyorsunuz aslında. E, burası muhtemelen büyükbaş hayvanlar için tasarlanmış bir yer. Ama işte Nevzat Bahtiyar'ın şimdi iddia ettiği o ben ağaçları suluyordum. Arif Güran, e, düzeltiyorum Salim Güran e, bana seslendi dediği noktada tam burası. Ve buradan o evi de daha net şimdi size göstereceğiz. Yani amca Salim Güran e, buradaydı tam olduğum yerde ve aşağıdaki evde ağaçları sulayan Nevzat Bahtiyar'a seslendi. İddiaya göre diyorum tabii. İddia e, bu yöndeydi. Orada ağaçları sularken seninle bir işimiz var dediği ve ardından Narin Güran'ın cansız bedenini kendisine verdiğini iddia ediyor e, Nevzat Güran. Yani e, yapılar fiziki olarak böyle, hikaye tam da e, burada başlıyor aslında. Ve daha sonrasında saatler e, on beş on beşi gösterdikten sonra Narin kameralardan kaybolduktan sonra da e, buradan alınarak e, Nevzat Bahtiyar tarafından hemen aşağıdaki şu gördüğünüz yeşillik e, alanı görüyorsunuz. Tarlalar var iki tarafta. E, ara, aralarda ağaçlardan oluşan bir e, koridor var aslında ve o ağaçların olduğu koridorun e, önünden, yani iki tarlanın arasından ağaçların altından Eğer Tutmaz deresi akıyor. E, orada da e, minik Narin'in son e, kez e, hayattan koparıldıktan sonra gizlenmeye çalışıldığı nokta o nokta. Tabii e, Nevzat Bahtiyar'ın iddiası bu yönde dedim ama amca Salim Güran e, dün tekrar e, katil zanlısı olduğu e, gerekçesiyle tutulduğu cezaevinden savcılığa getirildi ve bu iddiaların hepsini reddetti. Yani Nevzat Bahtiyar benim arkadaşımdır dedi, iyi de görüşürüz, samimi arkadaşımdır dedi ama e, bu iddiaları, bana yönelttiği bu suçlamaları kesinlikle kabul etmiyorum dedi. E, peki savcılık şunu sordu bu kez kendisine. H T S kayıtlarına göre e, saat e, on beş on beşten sonra iki kez aynı yerden, yani Narin'in tam öldürüldüğü saatlerde ki otopsi raporunun, e, raporunun ön raporuna göre e, Narin'in olay günü öldürüldüğü tespit ediliyor. Yani on beş on beşten sonra öldürüldüğü kesinleşmiş durumda artık. E, on beş e, on beşten sonra iki kez aynı yerde H T S kaydı verdiğiniz e, tespit edilmiştir. Buna ne diyeceksiniz diye soruluyor amcaya. E, amca e, bu kez H T S kayıtları hatalıdır, yeniden e, bakılması gerekir şeklinde bir savunma yapıyor. Yani suçlamaları yine reddediyor diyebiliriz. Ama e, Nevzat Bahtiyar'ın iddiası sabit. Çelişkili ifadeler verse de e, yani ilk etapta e, arabanın e, Salim Güran'ın arabasından battaniyeye sarılı şekilde kendi arabama aldım, çuvala koydum, eğer tutmaz deresine götürdüm diyor bir. E, sonrasında yaptığı çelişkili açıklamadaysa Salim e, Güran'dan aldım diyor, kendi evime götürdüm, orada çuvala koydum diyor. Ama son adres yine eğer tutmaz deresi. Yani aslında işin öznesi aynı. E, Nevzat Bahtiyar e, bu hunharca e, eyleme katıldığını kabul ediyor. Özne aynı ama e, metotlarda değişiyor. Aslında bir çelişki de yok ortada ama e, çelişkili ifadeler veriyor sonuçta. Ama e, durum net aslında. İşte bu ifadelerin hepsinden sonra artık soruşturmanın geldiği son noktada on bir tutuklu sanık var. E bunlardan tabii katil zanlısı olduğu iddiasıyla tutuklanan amca Salim Güran ve e, Narin'i dereye gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar. Yine cinayete iştirak etmek ve yardım etmek, e, delilleri karartmakla suçlanan anne Yüksel'le e, yine abi Enes Güran var. Yine aileden birçok isim var. E, hem delilleri karartmak suçlaması hem de başka suçlamalarla tutuklu on bir kişi var. Yine Salim Güran'ın işçileri var. Peki şimdi soruşturma bundan sonra nereye gidecek? Gözler buna da çevrilmiş durumda aslında bir anlamda. Ee, şimdi otopsi tam raporu bekleniyor. Ee, ama Narin Güran'ın e, on dokuz gün suyun altında kaldığı değerlendirilirse vücut e, bütünlüğünde ciddi bozulmalar var. Yani e, ben e, kendi tecrübelerime dayanarak e, bundan çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yani ölüm e, nasıl öldürüldü belki belirlenecek ama neden öldürüldü otopsi raporunda çıkmayacak, bu bir. Ama ikincisi, soruşturma bir yandan sürüyor. Şimdi gözler bir de dijital delillere çevrilmiş durumda. Yani amcanın ve diğer e, sanıkların, Güran ailesinin tutuklu olan birçok ferdinin e, telefonlarından silinen ses kayıtları, yazışmalar, fotoğraflara çevrilmiş durumda ki bunlar şimdi geri getirilmeye çalışılıyor. Yani buna da dijital delil deniyor. O dijital deliller geldiğinde e, belki bize Narin Güran e, neden öldürüldü ve kim tarafından öldürüldü sorusuna yanıtlanmasına daha net bir e, katkı sunacak diye bekleniyor. Ama tabii burası kapalı bir toplum. Köyde sessizlik hala sürüyor. Ama biz de o sessizlik olsa bile burada olacağız ve gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyerek noktalayalım.